Herkese merhaba. Bugün merceğimiz altında oldukça karmaşık ve bir o kadar da tartışmalı bir konu var. Latin Amerika'yı temelinden sarsan Venezuela krizi ve bu krizin tam ortasındaki isim, yani Nicolas Maduro.
Gelin bu karmaşık siyasi denklemin ardındaki en sarsıcı gerçekle, yani insani maliyetle başlayalım. Ekranda gördüğünüz bu rakam 7 milyondan fazla. Bu, bir ülkenin adeta nasıl içinin boşaldığının rakamı. Umutlarını, hayallerini, anılarını bir bavula sığdırıp evini terk etmek zorunda kalan 7 milyondan fazla insan. Bu, günümüz dünyasının en büyük göç krizlerinden biri.
Ve bu göç trajedisine bir de korkunç bir şiddet boyutu ekleniyor. Uluslararası raporlar, güvenlik güçleri tarafından yapıldığı iddia edilen 20 bini aşkın yargısız infazdan söz ediyor. Yani herhangi bir mahkeme kararı olmaksızın gerçekleştirilen ölümlerden. Bu rakamlar bile tek başına Venezuela'daki insan hakları durumunun ne kadar vahim olduğunu gözler önüne seriyor.
Peki ama nasıl oldu da bir zamanların petrol zengini ülkesi bu hale geldi? Cevapları bulmak için hikayeyi biraz başa sarmamız, Nicolas Maduro'nun o iktidar koltuğuna ilk oturduğu günlere dönmemiz lazım.
Aslında her şey karizmatik lider Hugo Chavez'in hastalığının son dönemlerinde yaptığı o tarihi konuşmayla başladı. Chavez kameraların karşısına geçti ve adeta siyasi vasiyetini açıkladı. Dedi ki, "Siyasi mirasımı sendikacılıktan gelip Dışişleri Bakanlığı'na kadar yükselen en sadık yoldaşım Nicolas Maduro'ya emanet ediyorum. Onu halefim olarak gösteriyorum."
Chavez'in ölümünden sonra ülke sandığa gitti ve sonuçlar inanılmaz derecede yakındı. Maduro rakibini sadece %1,5'luk, yani gerçekten kıl payı bir farkla yenebildi. Tabii bu sonuç muhalefet tarafından anında hile yapıldığı iddialarıyla reddedildi ve ülkeyi derin bir siyasi kutuplaşmanın içine iten ilk kıvılcım da bu oldu.
Maduro o koltuğa oturur oturmaz gücünü sağlamlaştırmak ve muhalefeti oyunun dışına itmek için bir dizi çok stratejik hamle yapmaya başladı. Ve bu adımlar Venezuela'nın demokratik kurumlarını geri dönülmez bir şekilde değiştirecekti.
Maduro'nun iktidarı tek elde toplama stratejisi aslında üç temel adımdan oluşuyordu. Önce kendi müttefikleriyle doldurduğu yüksek mahkemeyi kullanarak muhalefetin çoğunlukta olduğu ulusal meclisin yetkilerini bir bir elinden aldı. İkinci adım, kendisini görevden alabilecek bir halk oylaması, yani referandum ihtimalini tamamen ortadan kaldırmak oldu. Ve son, en kritik hamle, anayasayı yeniden yazmak için tamamen kendisine bağlı üyelerden oluşan yeni bir kurucu meclis yarattı ve böylece seçilmiş parlamentoyu tamamen devre dışı bırakmış oldu.
Sarayda dönen bu güç savaşlarının faturasını ise tahmin edebileceğiniz gibi sokaktaki sıradan insanlar ödedi.
Ülke, tarihinin en derin, en yıkıcı ekonomik ve sosyal krizine doğru sürüklendi.
Ekonomi hiperenflasyon yüzünden adeta çöktü. Paranın hiçbir değeri kalmadı, marketlerin rafları bomboştu, insanlar en temel gıda maddelerini, en basit ilaçları bile bulamaz hale geldi. Haliyle halk isyan edip sokaklara döküldü. Hükümetin bu protestolara yanıtı ise çok sert oldu. Kitlesel gözaltılar, şiddet ve basına yönelik sansür her geçen gün daha da arttı.
Venezuela'da yaşananlar tabii ki sadece ülke sınırları içinde kalmadı. Bu kriz çok kısa sürede küresel bir satranç oyununa dönüştü ve dünyayı net bir şekilde ikiye böldü.
İşte bu küresel kutuplaşmayı burada çok net görüyoruz. Bir tarafta Rusya, Çin, Küba ve Türkiye gibi Maduro hükümetine destek veren ülkeler var. Diğer taraftaysa başta Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği olmak üzere Latin Amerika ülkelerinin de çoğu Maduro'ya karşı cephe aldı, ağır ekonomik yaptırımlar uyguladı ve hatta muhalefet liderini ülkenin meşru başkanı olarak tanıdı.
Ve işte krizin asıl düğümlendiği yer burası. Ortada birbirinden tamamen kopuk iki farklı gerçeklik, iki farklı hikaye var. Batı dünyası ve muhalefet için Maduro, halkına zulmeden, seçimlere hile karıştıran bir diktatör. Maduro ve destekçilerine göre ise tüm bu suçlamalar Venezuela'nın zengin petrol rezervlerini ele geçirmek isteyen ABD öncülüğündeki bir ekonomik savaşın ve emperyalist bir komplonun parçası.
İki taraf arasındaki gerilim zamanla o kadar tırmandı ki ABD Maduro hakkında narkoterörizm, yani uyuşturucu kaçakçılığı ve terörizmle bağlantılı suçlamalarla iddianame hazırladı, hatta başına milyonlarca dolar ödül koydu. İlişkiler tamamen koptu ve kriz her an patlamaya hazır, çok tehlikeli bir hal aldı.
Peki Venezuela'yı bundan sonra ne bekliyor? Ülke bu derin krizden çıkıp yeniden ayağa kalkabilecek mi? Nicolas Maduro kimdi? Kimileri için ülkesini emperyalizme karşı savunan bir lider, kimileri içinse bir ulusu felakete sürükleyen bir diktatör. Tarih onu nasıl yargılayacak? İşte bu sorunun cevabı sadece Venezuela'nın değil, tüm Latin Amerika'nın geleceğini şekillendirecek.